Hacı Ramazan Teke, Proyem Bölge Satış Yöneticisiyim. 3 yıldır Proyem'de çalışıyorum. Adıyaman bölgesindeyiz. Gaziantep'te 6. fabrikamızı açtıktan sonra bölgeye fokuslandık. Bölgedeki çiftlikleri gezdik. Adıyaman bölgesinin hayvancılık haritasını çıkarttık. Çiftliklerin beslenme programlarına baktık. Hayvan sağlığına baktık ve verimlerine baktık. Bir de elindeki kaba yem çeşitliliğine baktık. Bölgenin nişasta kaynaklı hayvan beslediğinin farkına vardık. Bu eksikleri gidermek adına eğitimlere ağırlık vermeye çalıştık. İnsanları bilgilendirmeye, bilinçlendirmeye, bu işi daha bilinçli bir hale getirmeye, bilerek bu işi yapmaya teşvik ettik. Sonra bölgenin ihtiyacına göre beslenme programlarını hazırladık. Elindeki kaba yemlerini değerlendirerek, ham maddelerini değerlendirerek en uygun rasyonu hazırladık. Edirne'den Kars'a kadar Türkiye'nin neresinde olursa olsunlar bir telefon kadar yakınız. 444 0936 destek hattımızı aradıklarında bölgedeki arkadaşlarımız 3 iş günü içerisinde kendilerine ulaşacaklardır.
Proyem, bereketli olsun Türkiye'm.